Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin güzel oyuncuları Mahassine Merabet ve Çenk Torun'dan, yani Orhun ve Hira'dan yepyeni muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Artık Esaret dizisinde herkes Orhun ve Hira'nı evli görmek istiyor ve mutlu bir şekilde dizini izlemek istiyor. Bakalım yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? Orhun ve Hira evlenebilecek mi? Orhun ve Hira'nın yepyeni muhteşem görüntülerini görmek isteyenler videomuzu beğenip ve yorumlarda bu şekilde yazmayı unutmayın. Umarım ki dizimize destek oluruz ve sesimizi senaristlere duyurabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.